Hepinize merhabalar, ben hasanefenc. Bugün Hypershot oyunda çok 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 güzel bir script göstereceğim. Hem keysiz hem mobilde de PC'de de çalışıyor. Hatta gelin şimdi direkt nasıl indireceğinizi de göstereyim. Açıklamadaki script link yazan kısmı tıkladığınızda şu şekilde bir hasanefenc postuna gideceksiniz sitede. Bu arada sitede başka bir sürü script bulabilirsiniz. Yani kanalda videosu çekilmemiş scriptler, exploitler, başka oyunların ileri vesaire bakabilirsiniz. Kanalda videosu çekilmemiş scriptlerde Recognize linki olmuyor. Direkt 10 saniyede kopyalayıp kullanabilirsiniz. Şimdi açıklamadaki linkten gittiğinizde böyle bir yere geleceksiniz. İşte burada evade yazmayacak da hypershot yazacak. Boş bir yere tıklayıp şu pop-up reklamı kapatıyoruz. Şurada bir opera setup inebilir yani sorun yok. Script link yazan kısmına tıklıyoruz. Pop-up'ları kapatıyoruz ve blog sayfasına geliyoruz. Bu blog sayfasına geldiğinizde burada evade işte dediğim gibi yani hypershot yazacak. Script link yazan kısmına tıklayıp Recognize'den hemen yapabilirsiniz. 10-15 saniyede bu şekilde script'i edinebilirsiniz. Ben Xeno kullanacağım. Eğer ki exploit'iniz yoksa açıklamada bir oynatma listesi linki bulunuyor. Hem mobil hem PC için exploitlerinizi oradan edinebilirsiniz. Şimdi oyuna bir girelim. Hemen script'in nasıl çalıştığını da göstereyim. Evet, şimdi oyuna girdik. Ben Xeno kullanacağım dediğim gibi. Attack diyoruz. Sonra script'i buraya yapıştırıp sizde blurlu olur. Açıklamadan dediğim gibi script alabilirsiniz. Execute'e basıyoruz. Sonrasında evet şu şekilde bir hub açılıyor. Burada hemen bir kısaca bir geçelim bunların üstünden. Silent Aim gizli aim anlamına geliyor. Aimbot'un gelişmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Silent Aim'i açıyoruz. Ya ben denediğim zamanlarda hiç banlanmadım. Bu yüzden hepsini açıkta kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi video için şunları bir açalım. FOV size arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Yani bu circle'ın içindeki, dairenin içindeki insanların hepsini öldürmenize yarıyor. Aim'iniz bu dairenin içindeki bir yerde olduğu sürece ve o rakibiniz de dairenin içinde olduğu sürece onu öldürmenize yarıyor. Bunun boyutunu buradan bu şekilde değiştirebilirsiniz. Headshot yüzdesi, bunu buradan dediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Vurma şansı, hit chance, bunu da buradan işte bunları ayarlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi ben fulllesem de ban yemedim. Siz deneyip karar verebilirsiniz kendiniz. Enable aimbot, burası da aimbot'u açıyor. Şimdilik kapalı kalsın. Ya da açalım hadi videoda göstereyim. Mouse button 2 diyor. Yani şu mouse'un sağ tıkıyla aimbot'u aktif ettiğini söylüyor. Bu şekilde. Bu da aimbot circle'ı. Aimbot'un nerede olduğunu ayarlıyor. Şimdi player'a geldik. ESP max distance diyor. Yani ESP'nin insanları görmenize yarayacak olan şeyin wallhack diye de geçiyor bizim ülkede. Bu şeyin ne kadar distance'tan, uzaklıktan görebileceğini ayarlayabilirsiniz. Fullleyebilirsiniz. Fulllediğinizde herkesi görürsünüz. Bir tık daha yakına indirgerseniz yakındakileri görebilirsiniz. Bu şekilde başka da burada bahsedeceğim bir şey yok. Buradan temalarını da ayarlayabilirsiniz.
Şimdi burayı kapatalım. Back diyelim, spawn diyelim ve şimdi nasıl çalıştığını gösterelim. Evet, sağ tıka bastığımı gördüğünüz gibi kilitleniyor yani. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hatta şu şekilde mouse alayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi kilitleniyor. Evet, mesela şu adama bakın, gördüğünüz gibi kilitlendi. Bilmiyorum mouse alıyor mu? Bakmadım ama. Gördüğünüz gibi bu şekilde kilitleniyor. Bu şekilde sonsuz şekilde para vesaire, yani oyunda dilediğiniz gibi takılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten ban yemedim yani denediğim süre boyunca. Bu yüzden güvenli olarak görüyorum yani bu script'i. Kanaldaki bütün scriptler gibi. Evet falan filan, bir tık daha bir oynayalım. Sonra da videoyu kapatırız. Evet, round bitti ama galiba. Evet, internet hatası verdi, o yüzden bir çıkıp girdim. Çıkıp girmişken şu ESP olaylarında ne anlama geldiğinden de bahsedelim. Buradaki Box ESP insanları kutucuk şeklinde alıp o şekilde hitbox'ını gösteriyor. Box stilini buradan değiştirebilirsiniz. Normalde kalabilir. Can yüzdesini gösteriyor. İsmini, uzaklığını, iskeletini, kafatasını, yani kafa headshot atmak için bunu gösteriyor. Champs de avatarı kopyalıyor, o şekilde düşünebilirsiniz. Şu şekilde bakın, şunların etrafında çizgi çıkıyor, stroke'lar. Onları düşünebilirsiniz. Ekstra da kill seslerini değiştirebilirsiniz. Rainbow Crosshair yapabilirsiniz. Otomatik olarak can basabilirsiniz. Otomatik olarak mermi yenileyebilirsiniz. Burada no recoil var. Yani sekmeyi kapatıyor. Insta Scope da otomatik olarak scope'u açıyor scope'lu silahlarda. Burada hızlı değiştirici var. Reload speed'inizi buradan ayarlayabilirsiniz. Özelliklerin cooldown'unu kapatıyor. Sınırsız mermi veriyor. Ve burada da fire rate'inizi değiştirebiliyorsunuz. Burada da otomatik olarak respawn oluyorsunuz. Gibi gibi buradan hızınızı da değiştirebilirsiniz bu arada. Mesela 33 yapıp bir girelim oyuna. Hemen bir girelim. Çok hızlı şekilde koşmanıza yarıyor yani bu özellikle, ama şu özellikten dolayı oyuna tam giremiyoruz. <laughs> Speed olayını çok açarsanız bu şekilde menünün şeyinde kalabilirsiniz. Yani biz şu an lobideyiz. Lobide bu şekilde takılı kalmış. Speed'i 30'un altında kullanmaya dikkat edin. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.